Test on dokuz, sorun on bir, kardiyo testimiz başlıyor. Mısır ve Urartular gibi farklı medeniyetlere ait mezarların içinde çeşitli eşyaların bulunduğu görülmüş. Yahu mezarda eşya ne arar demeyin. Diyor ki buna göre bu medeniyetlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? bir. Ölümden sonraki hayatın var olduğuna. Evet. iki. İnançların birbirine benzer olabileceği. Evet, Mısırlılarda da varmış bakın. Urartulularda da varmış değil mi? Artı toplumlar arasında barışın egemen olduğuna. Soru işareti. Dini inancın insanların yaşamları üzerinde etkili olduğuna. E, tabii ki sonuçta adam ahirete inandığı için ne yapıyor? Mezarına bunları koyuyor. E, araç ve gereç yapımının bilindiğine. E, eşya varsa araç gereç vardır. Yani cevabımız C şıkkı. İki nolu soruya baktığımda Anadolu yerleşik yaşam ve medeniyete ait yerleşim merkezleri bakımından yazının bulunmasından önce de zengin bir coğrafyaydı. Evet, işte e, Orta Doğu'nun veya Yakın Doğu'nun diyeyim. İlk köy yerleşimi buradadır, ilk şehir yerleşimi. Ya dünya tarihini düşünsenize. İlk ibadethanesi burada falan filan falan filan. Diyor ki buna göre aşağıdaki yerleşim yerlerinden hangilerinin Anadolu'da tarih öncesi devirleri aydınlattığı söylenebilir. Zaten şıklarımızda da onu soruyormuş. Bir Göbeklitepe, iki Çatalhöyük en eski şehir yerleşimi, üç Diyarbakır Çayönü Yakın Doğu'nun ilk köy yerleşimi dedik. Cevap bir iki üç. üç nolu soruya baktığımda diyor ki insanoğlu kendiliğinden yetişen yabani buğday, arpa, çavdar gibi tahılları toplayarak bunları kullanmış. Daha sonraki süreçte insanlar bu yabani tahılları ıslah ederek kendi kontrolünde planlı bir tarımsal faaliyete başlamış. Ne güzel, üretici olmuşlar. Böylece bölgedeki avcı ve toplayıcı toplumlar giderek üretici konumuna geçmiş. Tarıma geçişle birlikte keçi, koyun, sığır, domuz, at, köpek gibi hayvanlar evcilleştirilmiş ve günümüzdeki köy yaşamına benzer yaşam biçimleri oluşturulmuştur. Yalnızca verilen bu bilgiler doğrultusunda insanlığın ilk dönemleriyle ilgili hangi yargıya ulaşılabilir? Bakın yalnızca diyorsa size bir soruda arkadaşlar hiçbir şey bilmiyormuş gibi düşünün. Sadece yukarıda verilen metne bakın, tamam mı? bir. Üretim ve tüketim alışkanlıklarında değişiklikler yaşanmıştır. Evet. Cevap bu <laughs> zaten. Ama diğer şıklara da bakalım. Avcı ve toplayıcı yaşam tamamen terk edilmiştir. Hayır. Sınıfsal farklılıklar ortaya çıkmıştır. Burada ondan bahsetmiyor. İklim şartları yetiştirilen ürünlerde belirleyici olmuştur. Burada ondan bahsetmiyor. Hani şu bölgede şu çıkardı, bu bölgede bu yetiştirdi falan demiyor. Nüfus artışı görülmüştür. Yine burada ondan bahsetmiyor. Cevabımız aslında A şıkkı arkadaşlar. Dört nolu soruya baktığımda diyor ki bilim evrenin ve olayların bir bölümünü konu alarak seçen, deneye dayanan yöntemler ve gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bir bilgi ve ilim demektir. İyi. Tek bir yöntem bulunmayan bilim genel geçerlilik ve kesinlik nitelikleri gösterir. Diyor ki bilim amacına, konusuna, kaynağına, yöntem ve alanına göre farklı sınıflamalar tabi tutulabilir. Paragrafta bilimle ilgili verilen bilgiler ve tarih bilimi kıyaslandığında yukarıdaki özelliklerden hangileri tarih bilimiyle paralellik gösterir? bir. Araştırmalarda deney yönteminin kullanılması. Bu işte bizde yok arkadaşlar, değil mi? İlk bölümlerde de zaten bahsetmiştik. Tarihte deney ve gözlemden yararlanamazsın. Ne yapacaksın? Bir olayı tekrar gerçekleştiremezsin. iki. Gerçeklikten yararlanarak farklı yöntemlerin uygulanması. Evet, çünkü tarihçinin işi objektif bir şekilde var olan olayları size anlatmak.
Üç. Nitelik olarak kesinliğin önemli olması. Tarihte kesin bilgi yoktur arkadaşlar. Neden? Çünkü e, atıyorum yine önceki testlerimizde de görmüştük işte videolarımızda. Abi bir buluş ortaya çıkıyor. Bilinen bilgiyi tamamen değiştiriyor. Atıyorum Göbeklitepe dünya tarihini değiştirdi biliyorsunuz. E, Göbeklitepe öncesinde insanlar işte yerleşik hayata geçtikten sonra E, tapınakları inşa ettiler falan filan diye bilinirdi. Veyahut da Osmanlı Devleti'nin ilk işte ondan bahsetmiştik hatırlarsanız önceki testlerimizde. E, Osmanlı Devleti'ne bilinen ilk para Orhan Bey döneminde gümüş paradır diye bilinirken abi sonradan Osman Bey'in bastırdığı bakır paranın olduğu ortaya çıktı. Bak bilgi değişti. Yani kesinlik yok benim branşımda. O sebeple cevabımız arkadaşlar yalnız iki, yani B şıkkı. Gelelim beşinci sorumuza. Diyor ki aşağıda verilen tarih öncesi dönemlerle ilgili gelişmelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yanlış verilmiştir diyor. bir. Ateşin kullanılması, madenlerin işlenmesi. Evet, eğer madeni işlemek istiyorsan kardeşim ateşte onu yüksek bir ısıya getireceksin, pişireceksin diyordum az kalsın. Sonrasında onu kullanılabilir bir şekle bürüyorsun değil mi? O yüzden bir var. Doğru. Özel mülkiyetin gelişmesi, toplumsal sınıfların oluşması. Evet, yerleşik toplumlarda daha çok sosyal sınıflar olur arkadaşlar. İşte iş gücü lazım, ne yapalım? Hadi köleleştirelim. Anlaştık mı? Ee, ben köleleştirdim, ben aristokratım, soyluyum. Al sana sosyal sınıf. İki de var. Tarımsal üretimin başlaması, üretici kimlik kazanılması. Evet, e, insan tarımdan önce arkadaşlar ne yapıyordu? Avcılık, toplayıcılıkla uğraşıyor değil mi? Tarımın yapılması üretici olmamı sağladı. D. Ticaretin gelişmesi, köylerin kurulması mi acaba? Zaten ticaret vardı. Yani ticaret geliştiği için köyler kurulmadı. Ama E'ye de bakalım. Tekerleğin bulunması, farklı coğrafyalara ulaşılması. Tabii ki göçleri kolaylaştırmıştır veyahut da insanoğlunun hareket kabiliyetini arttırmıştır. O sebeple E de var. Cevabımız D şıkkı. Sorun o altı arkadaşlar. Diyor ki sosyolojik ve tarihsel planda Budizmin Hindistan'ı işgal eden Aryan topluluklarının beraberinde getirdiği Brahmanizme karşı bir tepki olarak ortaya çıktığı söylenebilir. Felsefi kaynakları arasında Brahmanizm ve Hinduizmle birlikte Jainizm ve yerli halkların eski din ve kültürleri de sayılabilir. Hmm. Ancak geleneksel olarak Budizmin en temel kaynağı olan Siddhartha Gautama'nın aydınlanma deneyimi ve bu deneyimi sayesinde kazandığı bilgelik gösterilir. İyi. Kast sistemi nedeniyle Budizm Hindistan dışında özellikle Çin'de daha fazla yayılma imkanı bulmuştur. Niye? Çünkü eşitlik ve adaletten bahsediyor değil mi? Bu bilgilerden yola çıkarak yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Hindistan'ın Hindistan birçok felsefi dini bir arada barındırmıştır. Doğrudur. İşte Budizm'den bahsediyor adam, Hinduizm yani Brahmanizm'den bahsediyor. Jainizm'den, vırttan zırttan bahsediyor. İki, kast sistemi eşitliği savunan dinlerin yayılmasını zorlaştırmasaydı zaten Budizm Hindistan'da yayılırdı. Çin'e kadar gitmezdi veya Çin'e kaçmak zorunda kalmazdı değil mi? Üç, Hindistan dinsel çeşitliliğin olduğu bir coğrafyadır. Tabii ki günümüzde bile mesela Hindularla e, Müslümanlar arasında ciddi bir çatışma vardır mesela. Anlaştık mı? Ve hala e, milyonlarca e, dindaşımız vardır bizim Hindistan'da. O sebeple cevabımız bir, iki, üç yani E şıkkı. Gelelim yedi nolu sorumuza. İlk çağda meydana gelen yazının bulunması, kolonicilik faaliyetleri ve Büyük İskender'in Doğu Seferi gelişmelerinin aşağıdaki durumlardan hangilerinin yaşanmasında etkili olduğu savunulabilir. bir. Demokratik yönetimlerin kurulması. Yani. iki. Yerleşik hayatın önem kazanması. Geçtim. Hristiyanlığın geniş alanlara yayılması. Hayır, tabii ki daha o dönemde Hristiyanlık falan yok. D. Toplumsal sınıf farklılıklarının ortadan kalkması. Hayır. E. Kültürel etkileşimin hızlanması. Tabii ki cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Neden? Çünkü yazının bulunması e, fikir alışverişini hızlandırdı. Veyahut da kolonicilik faaliyetleri, yani ticaret diyeyim aslında. Bir bölgede bulunan bir şeyi diğer bir bölgeye götürdü. Oradan aldı, buraya getirdi falan filan. E, Büyük İskender'in Doğu Seferi sayesinde de Doğu ve Batı kültürleri birbirini tanıdılar ve kaynaştılar. Helenistik uygarlık ortaya çıktı değil mi? O sebeple cevabımız E şıkkı. Gelelim sekiz nolu sorumuza. İlk çağda yukarıdaki gelişmelerden hangilerinin devlet otoritesini güçlendirmeye yönelik olduğu söylenemez veya güçlendirdiği söylenemez. Ne dersek işte. bir. Yunanların şehir devletleri halinde örgütlenmesi, alakası bile yok. iki. Hitit kralının aynı zamanda başrahip, başyargıç ve başkomutanlık yetkilerini üzerinde toplaması. Birkaç gün önceki testim, testlerimizden birinde bunu anlatmıştım. Sen aynı zamanda hem başrahip hem başyargıç hem başkomutan hem de kralsan bütün erkleri yani güçleri üzerinde toplamış oluyorsun. Bu da tabii ki senin sözünün geçmesini kolaylaştıracak. O sebeple devlet otoritesini güçlendirebilir. Güçlendirir net. Akatların düzenli ordular kurması tamam, ilk bakışta hani askeri bir gelişmedir eyvallah ama merkezi otoritenin de güçlendirecektir düzenli ordular. Anlaştık mı? Yani cevabımız ne olur? Yalnız bir diyelim. Gelelim dokuz nolu sorumuza. İlk çağın tüccar kavimlerinden olan Soğutların da ticaret yaptığı İpek Yolu adını Batı için en sıra dışı alışılmadık madde olan İpek'ten almıştır. Yoksa bu ticaret yolu üzerinde sadece ipek satıldığı için bu ad konulmamıştır. Örneğin Çin'e doğru yol alan kervanlar altın, değerli taş ve cam da taşırken ters istikamette özellikle kürk, seramik, yeşim taşı, tunç, vernik ve demir taşınmıştır. Vay be! Diyor ki ayrıca İpek Yolu üzerinde sadece mallar taşınmamış, Hindistan'dan doğan Budizm İpek Yolu üzerinden Uzak Doğu'ya, Çin'e ve Japonya'ya kadar yayılmış ve orada hakim din olmuştur. Hristiyanlık İpek Yolu üzerinden zaman Çin'in başkentine kadar yetişti. Bunların yanı sıra kağıt yine İpek Yolu ile Arap ülkeleri üzerinden Avrupa'ya gelmiştir. Vay anasını be. Diyor ki yalnızca bu bilgilerden yola çıkarak İpek Yolu ticaretinin yukarıdaki alanlardan hangilerinde etkileşime zemin hazırladığı söylenebilir. Bir. Kültürel var kardeşim, değil mi? Çünkü kağıttan muhattan bahsediyoruz. İki, siyasi soru işareti koydum çünkü ondan bahsetmiyor işte. İpek Yolu sayesinde Avrupalılar işte İdarede şunu öğrendiler, yönetimde bunu öğrendiler demiyor adam. Üç. Dini. Tabii ki var. Budizmin nasıl yayıldığı, işte Hristiyanlığın bir şekilde bölgeye gittiği falan filan diyor değil mi? O sebeple cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı. Gelelim son sorumuza. Urgakine yazılı kanunların sosyal devlet anlayışıyla bağdaştığını gösteren ve söyleyen bir araştırmacı. Yukarıdaki özelliklerden hangilerini ifade ederse bu görüşün doğruluğunu pekiştirmiş olur. bir. İhtiyaç sahiplerinin halk haklarının gözetilmesi. Evet, zaten sosyal devlet dediğimiz şey halkın ihtiyaçlarının karşılanması demek değil mi? O yüzden bir var. iki. Kişilerin mallarının ve canlarının hukuk güvencesi altında olması. Evet, yine kişilerin haklarını koruyor bakın devlet, tamam mı? Ve ihtiyacını karşılıyor bir şekilde mal ve can güvencesi vererek. üç. Özel mülkiyet anlayışının görülmemesi, tam tersi. O sebeple cevabımız D şıkkı.